Hadi gel, gel. Ver, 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 ver.
Hadi bakalım. Hadi gel. Hadi gel, gel. Tamam. Teşekkür ederim buraya geldiğiniz için, okulunuzda, kendi okulunuzda bizi yalnız bırakmadığınız için. Bizler bütün bunları sizin için yaptık. Siz bol bol okuyun, bol bol kendinizi geliştirin, daha güzel konuşun, daha çok öğrenin diye. Bana söz veriyor musunuz? Çok okuyacak mısınız? Evet. Merhabalar, bugün ikinci köyümüzdeyiz. Kırkat İlkokulu'ndan sonra Konak İlkokulu'na geldik. Doğum günüm için kütüphane yapıyorduk biliyorsunuz. Ben tekrardan bütün destekçilerimize, aileme, bütün sevdiklerimize, Bir Kalp Bir Umut Derneği'ne çok çok teşekkür ediyorum. Bu kütüphanemizi de tamamladık. Daha nice kütüphanelerimizin olması dileğiyle. Mutlu çocuklarımız olsun, mutlu geleceğimiz olsun.